Evet dostlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. iki üç gündür video atamıyordum. Bugün ilk eşhanelerden başlayayım dedim. Bu videoda kuş uçumu da olacak. Kümesteki son durumlar da olacak. Bugün ilk buradan başlayalım dedik. Hadi bakalım atlayın. Hadi. Dışarı. Hadi dışarı. Sen de geç. Haydi. Sen de. Allah Allah, sen niye hala ikinciyi yapmadın kuzum? Evet. Götte. Neyse, sen de şöyle bir çık. Bir hava al. Zabıta Mehmet'imizin kuşları da çıktı. Sizde yavru falan yoktu da. Hoppa. Gel bakalım buraya. Hoppa. Mustafa Bıçakçı ve Şeref Ağa dişimiz. Ekelerimiz. Hoppala. Bunların yumurtalarına dün bakmıştım. Döl kontrol yaptım. Dolular. Hopa. Hadi siz de çıkın hadi. Hadi. Haydi. İçeri sıçtı. Burada kanadı makaslı kuşlarımız var arkadaşlar. Kanalıma yeni gelenler için diyorum öncelikle hoş geldiniz. Ekelerimiz öyle bir havalansın. Çünkü şu dışkıyı atmaları lazım arkadaşlar. Bunları eşhaneye atmamaları lazım. Maşallahları var. Bir maşallah hak ediyorlar arkadaşlar. Şimdi kümesteki yavrularımıza bakalım. Mustafa Bıçakçı. Mustafa Bıçakçı yavrularımız. Vidalarda burayı yapacağız daha, tadilatta buralar. Kümesi. Oy. Güzel doyurmuşlar seni. Arap kuşumuz. Bu da eşi.
Mustafa Bıçakçı orijinallerimizden. Hoppa. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Hoppa. Dur dur dur, atlama atlama dur. Dur hoppa. Hoppa. Dur, çıkma dışarı. Sıra geldi beyazımıza. Beyazımız ön perçemli mi olacak? Ayağı arkadaşlar biraz olsun böyle birbirine geldi, artık açılmıyor. Ama hala ip var ayağında. Hoppa. Lan hepiniz niye orada sıçıyorsunuz? Hop. Bunda arka takka olur, olur mu? Hoppa. Hah. Kursağın dolu mu? Dolu. Eksik de ayağını kel. Ha yok. Yok, pislikmiş. Beyazımız da böyle arkadaşlar. Zabıta Mehmet'in. Onlar birinci yumurtayı dün çıkardılar. Yok. Dün değil, öbür akşam çıkardılar. Dün de ikinci yumurtayı bekledim. Götünde o da bugün gelir büyük bir ihtimal. Burada da Mustafa Bıçakçı Şeref Ağa damızlıklarımızın yumurtaları. En altta da orijinal Şeref Ağalarımız var. Onlarda daha bir şey yok. Biliyorsunuz o dişiyi yeni getirdik. Ama aa, kovalıyor. Kovaladığına göre onun da kontrolünü yapmadım da daha şişkinlik yok. Ama kovalıyor onu yumurta. İyi. Ama hemen girmeseydiniz hemen. Hayır, or orası senin değil. Sen aman. Buraya seni atsa gel. Ha. Neyse, dolaşmayacaklar demek ki. beş dakika falan dursaydınız en azından. beş on dakika. Hadi. Oba. Vay. Oraya kadar çıkabiliyor mu ya? Hop hop dur. Beyazlar burada. Gel buraya. Bunlar da versini. Buradaki son durumumuz böyle arkadaşlar. Şimdi uçum kuşlarının oraya geçeceğiz ama şunların yemlerinde. Bir saniye, hem el sahilde. Dur.
Baba. Yemimiz böyle arkadaşlar, karışık. Bir dur, bir dur, bir dur. Deliye bak ya, deliye bak. Gel. Vur. Vur. Psikopat yetiştiriyoruz. Vur. Vur oğlum, vur. Baba da böyle. Mustafa Bıçakçı arka takkalı. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bak. Ne, ne bulursa vuruyor. Tokat atıyor. Gaga atıyor. Ne oldu deli? Ne oldu? He, gel. Gel hadi gel, vur. Vur. Ay. Ee, şu aşağıdakileri de verelim. Oğlan. Arkadaşlar eşhanedeki kuşların önünde yemi almıyorum. Gerçi alsam da almasam da en son videoda Mustafa Bıçakçı'yı görüyorsunuz. Tok karnına da uçuyor, bak buydu. Beni korkutan. En son videodaki. Hadi bakalım. Şunları. Bunu yuvadayken takmamın sebebi arkadaşlar, bazen itekliyorlar, açıyorlar kapıyı. Şimdi arkadaşlar uçum kümesine geçtiğimde tekrar açacağım. Şimdilik kalın sağlıcakla. Evet arkadaşlar. Şimdi de uçum kümesimize geldik. Şimdi bu arada gök ayna kuyruk yumurtladı. Onun sancısı oymuş. Mustafa Bıçakçı erkeğimiz. Burada da son durumlar Mustafa Bıçakçı. Büyük bir ihtimal bu dişi oldu. O da arka takkalı Mustafa Bıçakçımız. Orijinallerimizden. Bu zabıta ee, elektrikçi Şeref o. Bunlar da oraya mı yuva yapıyor? Daha şu yok yavruyu daha büyütmediğiniz evlatlar. Dur fırlamayın. Daha şu ışığı açayım. O da orada yumurtlamak üzere. O zaman ne yapalım? Teke teke binmiş arabı O teke bindi zaten. Önce şu şu kadroyu önce bir çıkaralım dışarı. Bir saniye. Lan bir dur ya. Kal öyle. Sen bir çık. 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 Hadi. Başka burada sen varsın. Sen de çık. Ee, neyse o da kalktı. İki Mustafa Bıçakçı Arap, bir Şeref Ağa Arap. Bir saniye, bir kargo geldi. Moin.
Geht's was zu kaufen?
Dankeschön.
Bitteschön. Einmal Autogramm.
Okay, tschüss. Evet arkadaşlar, en son ne diyorduk? Ee, iki Şeref Ağa orijinal Araplarımızdan biri arka takkalı, biri kanatlarını kopardığım sıka yavaş yavaş giriyor dişi. Çok fena rüzgar var ya. Öbürü de Şeref Ağa yavru. Başka gök. Evet, gök dişi var. Şu yuvayı kapatalım da, gerçi bunlar çıkmaz. Çok arkaya gittiler ya. Görmüyorum ki şu an ekranı. Rüzgardan dolayı çok arkaya gittiler. Eyvah, Mustafa Bıçakçı'nın... Neyse geliyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Durun bir yakınlaştırmaya çalışayım. Tam da yerinde uçuyorlar ha. Orada kuş besleyen de yok ki. Niye orada uçuyorlar? Neyse elbet gelecekler. Şu yanık büyüyen yavru. Bu kuşu bir randımana sokamadım ya.
Bayağı bayağı rüzgarlı ama. Neyse bunları biraz tutayım. Ben o ara yuvadaki son durumları göstereyim arkadaşlar. Ee, Mustafa Bıçakçı'nın e, göklegene altında iki tane yumurta var. Başka bak burada bir tane yavrumuz var, arka takkalı Şerefa. Şaşıracaksınız ama arka takkalı gerçekten bir dur. Bir dur şöyle bir dur. Bir poz ver bir dur. Şöyle. Arka takkalı Şerefa. İlk defa arka takkalı Şerefa'm oldu. Genelde hep düz verir. Kır kanat verir. Aynalı verir ama ilk defa arka takkalı. Şöyle bir güzel yavrumuz oldu. Bu arada bu da on dört kuyruk. Öyle de bir şey çıktı. Sen çıkma hiç dışarı. Başka bir tane daha yavru vardı. Aa, sen oraya mı saklandın? Bu da bu da kocaman oldu bu da. Heh. Dur dur ayağıma bas. Ha, elime bas. Bu da arkadaşlar daha cik cik. Babanın aynısı sadece arka. Arkadaşlar burada son durumlar böyle. Kuşlarımız gene uçuyor. Ben şu kuyruksuz yanık büyüyen yavruyu indireyim. Bir yere düşmesin şimdi. Baksana deli gibi uçuyor. Tabii gök yumurtayı yapmış ikinci. Bu uçmayacağı anlamına gelmiyor. Gene uçacak. Birazdan birazdan atamayabilirim çünkü arkadaşlar bayağı rüzgar var. Yine rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar da buradan toplu bir şekilde hoş geldiniz. Araba tekrar kaldırdığımda açacağım.
Şimdi bunlar böyle biraz kanat çalışsın. Rüzgar biraz keserse gökü de kaldıracağım. Çünkü gök dün değil öbür gün ilk yumurtayı attı. Dün ikinci yumurtayı attı. Ama yine uçacak. Zaten onların altındaki yumurtayı büyük bir ihtimal çekeceğim. Zabıta Mehmet'in beyazları ikinciye atınca onları onun altına vereceğim. Çünkü çok kuş olmasını istemiyorum. Çoğalıyor. Önemli olan böyle yuva kapasitesinde geçmemesi gerekiyor. Çok kuş olmasın. Ya yuvadan bol bir şey yok. Ama ya ben buradaki yuvada uçum kuşlarım olacak. Sadece tünek olacak. O iki folluğu da kaldıracağım. Sadece burada tünek olacak. Uçum kuşları olacak. Diğer kümesimde de durdurayım dedim ama durdurmadım. Güzel uçuyorlar. Ama tutacağım bunları bayağı. Mecbur durduracağım, o kadar saat şu an oruçlu oruçlu. Bağışlayın beni arkadaşlar. Bunlar zaten birazdan nokta olurlar. Yani bu benim için yüksek değil şu anda. Bunun Allah at. Ama gitti. Almanya'da atmaca yok diyen arkadaşlar. Var işte, bak geçti. Gözünüzün önünden kameraya çekebildim mi bilmiyorum da. Geçti işte bak, bunlar da yükseldi bayağı. O yüzden yükseldiler bayağı çok. Neyse bunları ben biraz tutacağım. Alçalmaya yakın tekrar açarım arkadaşlar. Güneşin altında durunca bayağı böyle şey oldu son günümüz. Bu arada buradan herkesin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kuşları çekebiliyor muyum ya? Bayağı yükseldiler de dur. O, ekranı görmüyorum ki. Umarım. Bakayım şöyle yakınlaştırayım.
Yok galiba çekemiyorum. Neyse alçaldığında arkadaşlar. Şu an bayağı zoom ettim. Ha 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 buradalar. Dur. Görmüştüm daha da. Işık vurduğu için kameraya. Kamerayı pek göremiyorum. Ha bak bak. Aa. Neyse arkadaşlar bayağı yüksekteler öyle diyeyim. Çünkü bakın. Heh buldum. Işık vuruyor bakın. Bakın hoppa. Bakın uzaklaştırayım. Bayağı yüksekteler. Yakınlaştırınca da neyse. Oruçlu oruçlu başım döndü. Bayağı yüksekteler. Bunlar biraz uçsunlar. Rüzgar dinerse arabada kaldıracağım. Dinmezse böyle devam ederse kaldırmayacağım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle kenara geçeyim dedim. Gölgede yaklaşık bir saate açtı. Bayağı alçaldılar, ağızları da açıldı zaten. Yine yükseliyorlar. Tabi bunların içinde üç saat uçan kuş da oldu. iki buçuk saati altına düşmediler ama o kadar bekletmek istemiyorum onları. Çünkü bayağı rüzgar var. İndirelim biz bunları ya. İndirelim mi?
Yine yükseldiler. Bu arada e, bir yorumda arkadaş sağ olsun şey yazmış. Ya iki kuşun kanadını kes, uçurma. Arkadaşlar kanatlı tüm kuşlar bende uçar. Ekeymiş, iki yaşındaymış, üç yaşındaymış. Ya kuşlar uçar. Ha, ekeleri tabi ağırlık vermiyorum. Çünkü hepsi zamanında böyle teke alınmış, videolar hepsi kanalımda var. Ama bazen böyle geçen bundan önceki videoda mesela Mustafa Bıçakçı'nın eke kalktı. Ya ona ben uçum eğitimi versem üç yaşında o kuş. Onu burada saatlerce gök gibi, mesela gök üç buçuk dört saat uçtu. Videolarını izlediniz. Ağaç etti bizi burada. Ama onlara ya yatık kuş ama yatık kuşlar da bende uçuyor. Tüm kuşlar bence uçmaya, uçmak için yaratılmış ve uçmalılar. Tabi burada da eke var. Boz var. Gök var. Bak boza. Boz aslında tek antrenman. Ama hangi birine tek vereceğim? Arap var. Gök var. Öbür arka takkalı Arap var. Burada şimdi Mustafa Bıçakçı'nın arka takkalı Arap da yavaş yavaş teke alınacak. Yani zaman kalmıyor. Çok uzun süre uçuyorlar. Ben, ben bunları indireyim. Evet.
Bakın mesela. Bu beş yaşında var. İlk has dedem. Ama oba, ama bana mısın demez bıraksam. Bakın mesela atayım. Ama şimdi rüzgarda. Neyse atayım. Toz çıktı kuştan. Arkadaşlar saçma yorumlarda bulunmayın. Yatık kuş bu. Ama antrenman versem bana mısın demez. Bundan önceki videolarda falan da. Evet yavrum sen seni de seni de teke alacağım. Heh. Patlat aslanım benim, patlat. Tamam tamam. Gördük. Taban taklam var. Ha, şu robottan mı korktular? Evladım sen hadi. Hadi sen şeye git. Yuvana. Arkadaşlar burada da son durumlar böyle. Neyse bunlar biraz yayılsın. Hatta şu ayna fırlamazsın değil mi? Fırlamazsın, fırla, fırlamazsın, fırlamazsın. Gel. Hoppa. Kalkma tamam mı? Kalkma bizi şey yapma Allah. Hayda. Yok. Havada sıçtı. Lan yumurtadaydım. Ya içindeki pisliği at diye dışarı attım seni. Belki çok uçmaz ya. Heh. Hadi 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 in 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 in. İn. Aslanım in ha. İn in in. İn. O yok indi. İndi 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 indi. Oh. Bir an kalktı zannettim gidecek dedim ama. Neyse kanat ısıtmadan aldık. O da öyle bir hava alsın. Onun uçum videoları var bu arada arkadaşlar. Gök. Gök ya. Neyse.
Şurayı da şurayı da şöyle bir şeyle tutturalım. Arkadaşlar burada son durumlar böyle. Dediğim gibi tüm kuşçu camiasına sesleniyorum. Kuşları uçurun. Uçuran uçurmayandan her zaman öndedir. Kuşları görün, edin ki doğalarında zaten uçmak var bunlar. Yani atmaca alıyor. Öyle kötülük korkularımız da oluyor. Alsın. Sonuçta o da rızkını alıyor. Biraz kötü kuşlardan alsın diyeceğim de. Yok. Gidip en iyilerini alıyor. Neyse arkadaşlar, kalın sağlıcakla. Burada da son durumlar böyle. Maşallah demeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşırsanız paylaşmayı unutmayın. Bu arada TikTok hesabı da açtık. Orada da kısa kısa shortla, short videoları atıyoruz. Oradan da bakabilirsiniz. Oyunkuşu Özer yazınca. Tekrardan kalın sağlıcakla, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Hatta hayırlı bayramlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.